Hoş geldin, geç buyur.
Hoş bulduk. Evet Denizciğim. Bu akşam neden neşe saçtığın anlaşıldı. Yüzünün neşesi evine de yansımış.
Bak dalga geçme. Dün ben seninle dalga geçmemiştim.
İyi de Denizciğim ben seninle dalga geçmiyorum ki. Ben sana hayret ediyorum. Yani bir dakika boş bırakmaya gelmiyorsun ya. Hemen Karadeniz'de gemilere batırıyorsun yani. Aynı evi batırdığın gibi bu arada. Bu ne dağınıklık ya?
Belki mürettebatta iş yoktur.
Vallahi mürettebatta iş mi yok, yoksa problem hava durumunda mı, kaptanda mı ben bilmiyorum ama bu gemide bir sıkıntı olduğu kesin.
İçecek bir şeyler alsana kendine.
Ha yok, ben almayayım.
Neden? Hasta falan mısın?
Hayır Denizciğim, hasta falan değilim ama artık değişmeye karar verdim. Yeni bir sayfa açacağım ve bu sayfada böyle eski alışkanlıklara yer yok. Bilinçsizce de davranmayacağım, düşüncesiz hareketlerde de bulunmayacağım. Böyle yeni bir Asuman olacağım artık.
Vay canına. Nereden çıktı bunlar böyle birdenbire?
Ya beni biliyorsun, her şeyden çok çabuk sıkılıyorum. Eski halimden de çok sıkıldım, o yüzden değişmeye karar verdim. Aç mısın?
Yemek de mi yapacaksın?
Tamam Deniz, değiştim dedim de o kadar da değil yani. Ya yemek yapamam sana ama istersen dışarıdan bir şeyler söyleyebilirim. Ay ya da şey yapabilirim. Hani ben sana tost yapmıştım, hatırlıyor musun? Ondan yapabilirim.
Aa yok, hiç gerek yok. Tosta hiç gerek yok. Yani e, kendini yormana hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Tabii. Müzik karnımı doyuruyor diyorsun yani. Bak şimdi bunların burada ne işi var? Deniz.
Hı.
Bu ne?
Ne ne?
Bu işte yani o yığının arasında buldum bunu.
E, ses kayıt cihazı işte.
Ses kayıt cihazı. Yani siz şarkılarınızı bununla mı kaydediyorsunuz?
Hayır, onunla kaydetmiyoruz. Bir bakayım. Yani bilgisayarda bir programda kaydediyoruz da bu bizim çocukların falandır herhalde. Akıllarına bir şey gelir gelmez hemen kaydetmek için.
Aa. Ay Deniz ne kadar rahat bir adamsın. Ben inanamıyorum sana ya. Evinde böyle bir şey buluyoruz ve sen bunu hiç merak etmiyorsun yani. Ne rahat adamsın ya. Aa Deniz, şey yapsana sen, çalıştırsana bunu. Hem belki böyle kayıp bir şarkıyı falan ortaya çıkarmış oluruz. Hadi.
Evet, yemekler geldi. Ee, ses çıkmadı mı ondan?
Hı hı, çalışmıyor. Yani bunun şarjı bitmiş galiba ama senin verdiğin kabloyu da deneyip deneyip duruyorum, o da olmuyor.
Ya tamam hadi boş ver, gel yemek yiyelim.
Sen hani aç değildin?
Aa, Çin yemeği başka, Çin yemeği çok farklı. Çin yemeğine her zaman yer var. E, hadi. Bak ben bundan ses çıkartacağım, tamam mı? Ama ilk önce yemek yiyelim. Hadi. Hadi. Buyurunuz. Ee, yalnız şöyle bir durum var. Sen e, noodle'ını mantarsız istemiştin ama mantarlı gelmiş. İstersen mantarlarını tek tek ayıklayarak bana verebilirsin ya da noodle'ını direkt bana verebilirsin. Ee, ayrıca içeceklerini de limonlu istemiştin ama limonsuz gelmiş, onu da bana verebilirsin. Ya da içine limon sıkabiliriz. Ah, bunlara bayılıyorum ya, chopstick. Böyle büyük kürdan gibiler. Oh, soya sosu da var. Ya bu bence her şeyle yakışıyor. Ben her şeyle yiyebilirim soya sosu, biliyor musun? Sen de tosttan başka bir şey yapmayı denersen... Niye öyle bakıyorsun bana?
Farkında mısın?
Neyin?
Ablamı düşünmediğin zaman ne kadar tatlı olduğunu. Böyle hayat dolu, enerjik.
Asuman.
Deniz. Bak ben seni üzgün görmek istemiyorum. Hep böyle görmek istiyorum. Hayat dolu, enerjik, neşeli. Ablam kocasıyla mutlu. Bırak onlar kendi mutluluklarını yaşasınlar. Keşke sen de elindekilerle mutlu olmayı öğrenebilsen. Keşke önündeki doğruların farkına varabilsen.
Neymiş önümdeki doğrular?
Gerçekten görmüyor musun? Ben seni acı çekerken izlemeyi sevmiyorum. Sen de beni...
Asuman. Sakın. Sakın yapma. Bak saçmalıyorsun şu an. Kaç defa söyledim sana bunu. Başka bir şey olamaz aramızda. Sen hala...
Deniz, ben yaşadıklarımızdan sonra düşündüm ki...
Düşünme Asuman. Düşünme. Tamam mı? Beni düşünme. Biz arkadaşız sadece ya. Yani başka bir şey olamaz ki aramızda. Kaç defa söyledim ya. Başka bir şey olacaksa bunu düşünüyorsan belki de görüşmesek daha iyi olur.
Belki de görüşmesek daha iyi olur. Tamam. Öyle olsun o zaman.